Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu günden hepinize merhabalar. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şöyle gördüğünüz gibi çiçek açmış bir ağaçtan mecburen kalem alabilir miyiz? Kalem çıkarabilir miyiz? Yani çok beğendiğimiz bir tür. Size bunu göstermeye çalışacağım. Ağacımız bakın her taraf çiçek açmış vaziyette. Şöyle. İnşallah soğuk vurmaz. Şimdi bahçeye geldiniz. Endemik bir tür var aklınızda. Dediniz ki ben falanca ağaçtan kalem alırım. Ama geldiğiniz ağacın başına hep böyle çiçek açmış. Veyahut da hiç kalem bulamadınız. Mecburen bu ağaçtan kalem almak istiyorsunuz. Ne yapacağız? Hemen onun bir yöntemi var. Şöyle ben kestim arkadaşlar. Kestikten sonra bunu aklıma geldi. Ya bu dedim ince bir püf nokta. Ondan sonra hocamla istişare ederken ya bunu dedik kısa bir videoyla da ondan sonra gösterelim. Bunu biz şuradan kestik arkadaşlar. Bakın. Yani şuradan kestik. Hatta şuradan da olabilir, yukarıdan da olabilir. Yani şu gövdeden kestik biz bunu. Bunu az önce kestik, 2 dakika önce. Bakın her tarafı çiçek. Her tarafı yaprak. Şimdi bundan aşı kalemini nasıl elde ederiz? Şu açmış kalemler, şu açmış gözler değil arkadaşlar bizim işimize yarayacak olan. Bakın şurada aralarda en altta veya altın bir üstünde şöyle elimin içine alayım. Bakın şöyle arkadaşlar patlamamış gözler var. Net mi hocam? Tamam. Şöyle biraz daha yaklaşabilirsiniz isterseniz yani gölgede. Şöyle bakın şurası şunlar patlamış çiçek açmış gözler. Bunların altında da hemen dala bitiştiği yerin az üstünde şurada patlamamış gözler var. Bakın şunlar. Bakın şurada da var. Şurada da şu dalın çıktığı yerde bakın bir tane şurada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Artık şuradan itibaren ya bunlar patlamış. Ama bir tane şurada var. Bir burada var. Bir tane de burada var. Böyle arkadaşlar mecbur kaldığınız zaman, kalem bulamadığınız zaman böyle bu şekilde ağacın ortasında gelişen, yani yan dallardan değil de yani şuralarda bulmak biraz daha zordur bakın.
Hocam bakın bu yan dallarda bulmak biraz daha zordur. Ya o gözleri. Bu gözleri böyle gövdeden süren şöyle, yani gövdeden her süren dalda obur dalda değil. Onu da söyleyeyim, bakın şu yani gayet güzel üzerinde çiçek var. Bu şekilde gövdeden süren ağaçların en alt kısımlarında şöyle bakın bunda daha fazla. Bunda neredeyse 1, 2, 3, 4 tane göz var arkadaşlar. Üzerini kestim ben bunun. Üzerini de gösterebilirdim. Ha şurada. Hocam üzerine göstereyim. Mesela üzeri buydu. Üzerini kestim az önce. Üzerinde çiçekler var. Altında da ağacın birleşim yerinden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane patlamamış göz var. Arkadaşlar bu gözleri mecbur kaldığınızda böyle kalem açısı olarak kullanabilirsiniz. Ben bundan şu anda 2 tane kalem çıkarabilirim. Şöyle, şöyle hemen şuradan bir kalem, hemen şuradan da 2 kalem elde edebilirim. Böyle çiçek açmış ağaçlardan da mecbur kaldığınızda böyle açmamış gözleri bularak arkadaşlar kalem elde edebilirsiniz. Hocam teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.